Madem öyle İsmailcan, sana Sultan İbrahim Ethem Hazretlerinin hikayesini anlatıvereyim mi?
Anlat hele güzel ise.
Güzel olan meseleyi hikayeli anlatmak idi. Şimdi de hikayenin güzelini anlat dersin. Nasıl olan da güzel olur hikaye?
Aklımda kalan da o vakit manalıdır işte.
Şimdi oldu işte. Biz de senin gibi inanırız. Manası hissesidir kıssanın. O sebepten hissesiz kıssa olmaz. O lafın çeri çöpü olur olsa olsa. İbrahim bin Ethem, Bel şehri sultanının oğlu idi. Devir döndü, beri geldi, yeni sultan o oldu. Ama perdenin ardında neler olur, neler ölür. Ne bile İbrahim Ethem Sultan? Zengindi, alışverişi sever idi. Yemeği, yedirmeyi, büyük sofraları, avlanmayı, cins atları, altınları, gümüşleri, dünyalık olan ne var ise şehvetle bağlıydı. Aklından ne geçse onu oldurmaya kudretim var deyi düşünür idi. Oysa olduran da, öldüren de başkacaydı. Aynalı pirim olaydı, fısıldayıverirdi kulağına olduranı, öldüreni. Hiçbir noksanı yok idi. Noksanı dahi tam idi. Ama içinde bir delik var idi. Gittikçe dibi görünmez olan kapkara bir delik. Gün geçtikçe karamsarlık kapladı içini. Bir gün sarayında büyük bir yemek tertip etti. Birdenbire iri yarı heybetli bir zat çıka geldi. Ne askerlerden ne hizmetçilerden hiçbir kimse ona sen kimsin, burada ne işin var deme cesaretini bulamadı. İbrahim Ethem sordu. Ne istersin? O zat, bu handa konaklamak isterim dedi. İbrahim Ethem şöyle bir baktı. Divane midir nedir? Döndü adama. Sen deli misin be adam? Burası han mıdır? Burası benim sarayım mıdır? Görmez misin dedi.
O iri cüsseli dev gibi adam baktı, baktı, sonra gülmeye başladı. Bana divane diyene bak hele. Asıl divane sensin bre. Tamam, han değil saray olsun. Olsun ama nereden senin olur bu saray? Babamdan kaldı der İbrahim Ethem müstehzi. Alay eder onunla. O zat da der ki, iyi o vakit, o zaman söyle, babandan önce kimin idi? Dedemin idi. Ya ondan evvel filanca kişinin idi der Sultan İbrahim. Ya o filanca kişiden evvel kimin idi? Onun da babasından ona kalmış idi. Ya ondan evvel falancanın idi. İyi dedi o kişi, iyi. De hele o vakit, onlara ne oldu? Neredeler? Öldüler dedi İbrahim Ethem. Ama bu nasıl senin sarayın ki biri gelmeden biri gitmede? Şaşkın oldu İbrahim Ethem. Sözünü söyleyen yabancı geldiği gibi çıktı gitti. İbrahim Ethem peşine düştü yabancının. Onu yakaladı ve sordu. Sen kimsin? O zat da ben göklerde, karalarda ve sularda olanım. Ben Hızır'ım dedi. Uyanma vakti geldiyse bir uyandıran olur elbet. Kimine Hızır, kimine uçan kuş, kimine biten ot, kimine açan çiçek, kimine akan su, kimine dilsiz taş. İşte o günden sonra büyüdükçe büyüdü İbrahim Ethem'in göğündeki kara delik. Bitmez tükenmez, dinmez durulmaz dertlere düçar oldu. Vakit geldi, tacı tahtı bıraktı, kaftanını bir çobana giydirdi ve sahraya vurdu kendini. Ne der erenler? Bu yol incedir, kılıçtan keskincedir. Kimi tacı tahtı bırakır koyulur yola, kimi taca tahta çıkmak için çıkar yola.
Ne der o vakit İbrahim Ethem'in hikayesi bize? Altın tastan da içsen, içeceğin bir tas su der. Altında kıymet olaydı, kainatı altından yaratır idi. Onun küpüne zarar değil ha. O vakit nedir bu seninle gelmeyecekler için uğraşın? Bak, buğdayı satamadık değil, kıyametimiz kopar burada. Hiçbir vakit sahip olamayacaklarımız için nedir bu telaş? Sahip olamayacağını biriktirirsen o sana sahip olur. Sen ona kul. Bu dünyayı kulu olacak kadar nedir sana sevdiren? Ama bilesin ki dünyaya kul olunmaz. Dünyaya tapana mahluk derler. Dünyaya tapana mahluk, Allah'a tapana kul derler. İşte onu anlatıverir İbrahim Ethem Hazret bize. Yola çıkmak kul olmaktır. Yola çıkmak mahlukat olmaktan kurtuluştur.
Ya sonra? Sonra ne olmuş onu da anlat hele.
Kime?
İbrahim Ethem'e kendini çöllere vurduktan sonra.
Vakit geç oldu. Onu da daha sonra anlatıveririm sana.
Er sözü mü?
Er sözü.
Ama bunlarla yarışılmaz. <laughs>
Ay çocuk değil. Sanki Hoca Nasreddin.
Hep gülen yüzü yetimimin inşallah.